Hepinize bir pazar gününden merhabalar. Bugün arkadaşımızın telefonuyla uyandık. Hadi Alsancak'a gelin kahvaltı yapalım dedi. Şimdi favori mekanlarımızdan birine gidiyoruz ve size de göstermek istiyorum orayı. Hazırsanız buyurun beraber gidelim. Tabii ki canım eşim Sercancığım da yanımda.
Merhaba. Herkese merhaba. Hadi bakalım güzel bir gün olsun.
Evet. Hava da çok güzel bu arada. O yüzden biz de evde duracağımıza bu güzel havanın tadını çıkaralım dedik.
Mükemmel. Aynen öyle. Hadi bakalım çıkaralım tabii.
Evet.
Hadi.
Evet, sıra bekliyoruz. Bayağı kalabalık. Teşekkürler.
Evet geldi.
<laughs> Bayağı bekledik.
yüz elli lira.
Şimdi biz Violet söyledik. Ee, geldi böyle çıtır ekmeğin arasında şinitzel oluyor. İçinde coleslaw salata, üzerinde kaşar ve içinde de yine elma dilimleri, yeşil elma dilimleri oluyor. Yanında da bu şekilde servis ediliyor. Biz bayağı seviyoruz.
Ye. Ne? Şöyle kibar kibar salatalık keseyim sanki kesip yiyormuş gibi.
Hiç aa. Ben de ağzımı alacaktım. Çekmedim.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Ee, şimdi biz Bay Melis'ten kalktık, yürüyoruz. Şu an nereye gideceğimizi bilmiyoruz ama zaten gittiğimiz yerde de güncellerim sizi.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ay şunlar çok güzel. Şurada da var. Bir de şunlara bayıldım.
Days, way back a year ago.
Şimdi mini bir English home turu yapalım dedik. Şöyle kar kürelerinden var. Çok tatlılarmış. Mesela bu sekiz yüz lira diyor. Şöyle bunlardan var. Bu da yüz seksen lira.
Böyle kozalaklardan da var. yüz altmış lira. Şöyle. Ay, bu çok tatlı değil mi? yüz lira. Şöyle noktalı olanlardan da var. Aa, şunlar da çok tatlıymış. Şöyle. Şöyle kupalardan. Aa, çok tatlı. Aynen, aşırı tatlıymış. Şöyle. Böyle bir set de var, yüz elli lira. İki kişilik. Ay o da çok tatlı.
Bir de böyle mesela kahveyi çok sevmiyorsun ama <laughs> azıcık bir kahve iç.
Şuna bak. Evet. Ay baksana aşırı tatlı. Ne kadar ki?
Güzelmiş gerçekten ikilisi.
Şöyle ikilisi iki yüz kırk lira ama çok tatlı.
iki yüz kırk. Ama ekstra indirim olabilir, bilmiyorum.
Belki de aynen ekstra. Aa, kasada ekstra yüzde yirmi indirim varmış. Ay belki onu alırım. O kadar beğendim ki. Şöyle şeylerden de var. Bunlar da çok tatlı kavanozlar. İçine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bu da doksan bir doksan dokuz. Şöyle kavanozlardan da var. Cookie kutularından da var, teneke. Şöyle gold detaylı bir kupa da var. Bu da çok şıkmış. Böyle tepsiler var çeşit çeşit. Burada böyle ikili fincan setleri var. Aslında yılbaşı hediyesi olarak düşünülebilir. Şöyle fiyatları ne kadarmış? Aa, çok ucuzmuş. yetmiş lira. İkili. Şöyle bir kupa var. Bu da seksen lira. Gayet uygunmuş. Şöyle bir mum var. Bu da yüz kırk lira. Şöyle küçük sunumluklardan var. Kahvelerin yanına böyle lokum falan koyabilirsiniz. Şöyle şunlar da var. Şu da çok tatlıymış. Bu da kırk lira. Mesela bunun ikilisi yetmiş lira. Aşırı uygunmuş. Yani yılbaşı hediyesi olarak düşünülebilir. Ay böyle kesme tahtaları var ya, aşırı şıkmış. Bayıldım. Hem de sağlıklı oluyor bunlar. Mesela bu iki yüz on dört lira böyle. Aşırı şık bir şey.
Böyle tahtalardan da var. Mesela peynir sunumunu yapabilirsiniz. Şarap tabağı, şarküteri tabağı hazırlayabilirsiniz. Bu da üç yüz elli iki liraymış böyle. Bu biraz pahalı. Elsifo Home'da daha ucuzdu bunlar. <laughs> Şöyle. Aslında şunlardan almak istiyorum salataların içine koymak için. Bu ne kadarmış? yüz yirmi lira böyle ikilisi. İyi aslında. Şöyle. Böyle bir Noel Baba mumu var. Bu da iki yüz kırk lira. <laughs> Aa, böyle gold peçetelik varmış. Bu da tatlıymış. Şöyle sepetlerden de var. Mesela bu sepet böyle iki yüz yirmi lira. Gayet uygunmuş aslında. Ben şu tabağı çok beğendim. Aşırı tatlı. Ne kadarmış? seksen dokuz lira. Aşırı tatlı. Ve şu ekmeklik çok tatlı. Bu da yüz lira. Böyle. Ben şu gold şamdanlara bayıldım ve iki yüz yirmi lira. Çok şık. Şöyle takılarınızı, yüzüklerinizi koymak için bir tane tavşancık var. Bu da yüz altmış lira. Böyle. Vazoyu da beğendim. Bu da iki yüz liraymış. Bu kozalaklar da var. Bayağı tatlı. Şöyle. Aslında şu mumdan eve bir tane alabilirim. Mumlar da var ve kokular. Çok tatlı görünüyorlar değil mi?
Evet, benim aşkım benim takıntımı çeker misin?
Böyle bir halı var. Ne kadar? bin yüz lira.
Benim takıntım çöp kovası. Ne kaç paraymış?
Çöp kovası mı aşkım o sence?
Ya işte kirli sepeti ya.
<laughs> Ne kadarmış?
Aman üç yüz elli liraymış. altmış liraya almıştık, hiç unutmuyorum ya.
Aa, ben onlardan alacağım, ne kadar?
Ay biz evet.
Şu an indirimde mi?
Alacağım mı? üç yüz elli liraymış bu.
Sizinkine yetmiş verelim.
<laughs>
Bundan daha iniyor mu acaba?
Bilmiyorum. Ne var? Aa bak. Kuzular, koyunlar.
Aa, burada banyo setleri var böyle.
Şöyle.
Yo, biz sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Arkadaş.
Boynuna mı takıyorum bunu? Ne bu?
Bebek bir şeydir. <laughs> Aslan.
Üstüne yazıyor olabilir. Yastık. Dekoratif yastık. Dekoratif pardon. yüz yetmiş altı lira.
Daha geçmese ölürdüm.
Dekoratif
Evet, onu ben de <laughs> atladım.
bir banyo seti. Bayıldım. iki yüz elli liraymış. Aa, böyle çoraplar var.
Kaydırmaz.
Kaydırmaz. Ne
Aşkım lütfen
Ha,
kadarmış?
sana böyle bir şey alalım.
güzelmiş ya. Ama yüz elli.
yüz kırk lira. Benim böyle bir çorabım vardı. Çok sıcak tutuyor.
Anlattın mı? Söyledik mi her şeyi?
Burası da Alsancak'ın ara sokağında böyle. Kafeler sokağı böyle. Çok güzel yerler var burada.
Evet, burada nostaljik kafeler var.
Sohbet. Aynen. Böyle çok güzeller.
Şöyle. Aynen. Şimdi biz de bir Türk kahvesi içeceğiz.
Böyle kahvesi.
Aynen, pazar kahvesi. Tenten. Belki tenten olabilir.
Aynen.
Ha, şurası var gibi.
Hoş bulduk ya.
Ay, kedi oturuyor.
Dört kişiyiz biz ama. Yemeyeceğim. Tamam, transferlerimi
Ay çok mu kötüyüm ya? Bir resmimi çekinecektim ama bayağı kötü. Bir tane düzgün resmimiz oldu.
A few moments later.
Şimdi mahallemizin manavına geldik. Eksik şeyleri alıyoruz. Evin eksiklerini alıyoruz. Hatta her şey eksik evde. Bütün her şeyi alıyoruz galiba.
Ne abi? Taze soğan seversin.
Evet, ben seviyorum taze soğanı.
Ne alacağız başka?
Tere alacağım.
Hı.
Dereotu falan. Şu yine iyi gibi.
Rokalar nereden bu?
Bu tereler.
Ha, tere mi?
Tere alıyorum. Roka almıştım zaten. Evde şu şeyden var, iceberg vardı değil mi?
Iceberg var var var.
Vardı. Limon.
Limon al bakalım. Limon. Zaten bir fark yok aralarında ciddi yani.
Şöyle. Şöyle iri tanelilerden. Ama bu biraz gitmiş. Bu iyi gibi iri taneli. Brokoli de alalım. Seviyoruz zaten.
Yani sen ya brokoli.
Yeter bize bu.
Başka ne alacaksın sebze?
Karnabahar ve kereviz de alacağım.
Hmm. Haşlama seviyoruz genel olarak.
Aynen haşlayıp yoğurtluyoruz. Güzel oluyor. Ve kereviz alalım. Aa, ıspanak da var aslında ama ıspanak biraz uğraştırır.
Ama yok ya artık yeter. Bütün hafta sebze mi yiyeceğiz Allah aşkına ya?
<laughs> Aynen. Şöyle kereviz de alalım. Çok severim. Portakallı yapıyorum ben. Aa, portakal da alalım. Aklıma geldi bak.
Aynen aynen. Evde vardı sanki ya.
Ha, ne olur ne olmaz alalım yine de.
Tamam.
Şöyle.
Bir de portakallı kereviz için.
Aynen. Şimdi de sıkmalık portakal alıyorum. Çünkü bunları kerevizde kullanacağım. Portakallı kereviz yapıyorum ben. Bayağı lezzetli oluyor. Ve hatta mandalina da alacağım. Mandalina da çok yakışıyor çünkü.
Hemenmiş bu.
Şimdi Fuji elma alıyoruz. Bu benim en sevdiğim elma. Yani bunu buna bayılıyorum gerçekten.